Agalar selamun aleyküm. Oğlum bayağıdır yoktum, bilgisayar bozuldu amına koyayım. Harbi diyorum var ya, şanssızım. Bir de ekran kartı bozulmaz mı? Bir de ekran kartı girdi göte. Bu video bari like atın da ekran kartının parasını çıkarak. Oğlum kafayı yedim ben iyice. Harbi diyorum psikolojim iyi değil. Her neyse bugün Discord sunucularında kız tavlayacağız. Manita yapacağız. Umarım yapabilirim manita. Benim manitam hiç olmadı. Çok zor bir durumdayım. Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım. Bu videoyu sizlerden bomba like bekliyorum. Bas lan like tuşuna bas. Bu arada bir önceki videoda sizlere ikinci kanalımdan bahsetmiştim. Siz bu videoyu izlerken ikinci kanala yeni bir video daha attım. Orayı da aktif şekilde kullanıyorum bu arada. bin abone olmasına az kaldı. Ona da bir destek olun la. Harbi diyorum bin abone yapalım la. Ayıptır günahtır kardeşim. Dinde kitapta yeri yok abi. Her neyse yan kanalımda olan videoya yorum atan yirmi kişiyi takip edeceğim bu sefer. Oğlum çok fazla kişi takip ettim. Like atıp abone olduysanız şimdi videoya geçelim. Oy oğlum bir ton insan yayın açmış. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Salak. Ulan gerizekalı. Ulan gerizekalı cevap versene. Lan mal. Salak gerizekalı. Oğlum canım bir tanem. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Hop abla abi.
Aleykümselam.
Beni dışlamayın ne olur. Beni dışlamayın abi, benim fobim var.
Tamam.
Beni dışlamayın. Abla.
Ne?
Ne yapıyorsun abla, iyisin?
İyi sen?
İyi Allah'ım şükürler olsun. İyi gibiyim yani. Sesini duydum daha iyi oldum. Nerelisin?
Denizli.
Vay, ben de Denizli. Çok ortak yönlerimiz var. Aleyna merhabalar, nasılsın?
İyi sen?
Ben de iyiyim. O arkadaki köpek sesi ne?
Camı açtım, dışarıdan geliyordur.
Nerede yaşıyorsun acaba?
Sana ne?
Nasıl bana ne?
Sana ne?
Senin o kafana elma fırlatırım. <laughs> Odadan çık, odadan çık, odadan çık, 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 çık.
Bitti mi?
Bravo'da oynuyorsunuz mu?
Assetto Corsa oynuyorum.
Assetto Corsa mı oynuyorsun?
Yok, Mark Zuckerberg oynuyorum.
Ananı sikeyim seni.
Bana niye küfür ediyorsun lan piç? Metin.
Efendim?
Ben de Tekin.
Hangi modları kurdun söyle bakayım.
Amcı koşafı modu var. Çok güzel, yeni çıktı yeni sezon. Selamun aleyküm.
Böylesiniz işte. Siz böylesiniz, anladın mı?
Nasıl böyle? Biz nasıl böyle?
Abla ne oldu ya?
Böyle?
Rahatsız mı ediyor Cevat? Cevat çık lan odadan. Ablanın koruması benim.
Şeyi biraz ama.
Sat!
Ama ama biraz kö- kömür karası biraz.
Sat!
Ya bak çok böyle sapıkça konuşuyor.
Ya bak oğlum böyle ileri geri konuşma. Senin için iyi olmaz Cevat, evini bulur gelirim öldürürüm seni.
Ama öyle ama öyle oğlum öyle ama.
Bak, evini bulur gelir ha.
Ama oğlum kızın ismi White.
Ama kömür karası kendi şey yaptı yani, boşuna zor bir şey yapma oğlum kızı. Amguartlık yapma.
Hayır ya, salak mısın sen? Sikli bayanım.
Ne?
Duydun değil mi bak?
Allah belanızı vermesin. Ben senden hoşlanıyorum, okulda da söylemedim sana.
ya, Sen benim var ya bak bu saçımın teline dahi bak sahip olamazsın.
Ya onu söyle zaten, ben senin pokunu bile yerim de.
Anladın Ya gerizekalı bir yandan iş yapıyorum.
Şule.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim sen?
İyi ben de.
Tamam bak.
Nerelisin?
Hani, tamam mı?
Antalya.
Antalya. Aa ben de.
Süper.
Neresinden?
Neresinden?
Ben şey şu diğer yeri olan var ya, kuzey çaprazda bulunan bölge orada.
Diğer yeri kuzey çaprazda.
Dubaları bilir misin Şule?
Hı hı.
Benimle oraları yüzmeye ne dersin peki?
Hayır.
Yüzmüyor musun lan benimle? Karım yok lan bana. Karım yok lan bana.
Gelmezsen gelme be.
Ben hiçbirinizle konuşmayacağım. Sadece Nisa ablayla konuşayım. Abla nasıl?
Sercan sen niye Nisa'ya küfür ettin lan? Orospunun oğlu.
Oğlum ben Nisa'ya küfür etmedim. Ben dayınım senin. Avradını siker.
Furkan sen niye moralin bozuk burada teksin lan? Ananı mı sikler? <laughs> Cemalettin içine koydum. iki artı bir içeride geziyor. Sağdan sola, soldan sağa. iki artı bir salon. Salonu dolaştı, odaya girdi. Ne yaparsın böyle bir durumda?
Arkadan esi köküne şapla vurdu mu bayıltırım.
Sem, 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 sem. Sercan. Ananın dilim dilim ederim. Ananı bana kusarım, anamı içerim, anamı derim, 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 bacını, amına yaram,
Yeter, sövmeyin araba, araba sövmeyin. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne yapıyorsun abi?
Oturuyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi ya? Hayat zor.
Ne alaka amına koyayım?
Dört gündür yarram kalkmıyor.
Bölmek için Türkiye'yi kaç altı kişiyle birden anlaştım. Ülkeyi böyle eşit pasta dilimleri halinde böldüm.
Ülkeyi- Ülkeyi kimse bölemez abi, yanlış anlama da.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Nerede lisanslısın? Nerede millisin?
Oo,
Basketbol oğlum. Abim milli hem.
Harbi mi?
İşte bu.
iki bin, iki bin on sekizde Türk Telekom'da oynuyordum oğlum ben milli takım.
Harbi mi abi?
Sercan abi götlerini sikeyim.
Oo. Oo. Oo.
Ben gerizekalı orospu.
Ateş.
Efendim.
Ve barut.
Komik miydi?
Ateş.
Efendim Sercan.
Barut.
Ne alaka reis şimdi barut?
Ateş.
Efendim.
Su.
Komik miydi reis?
Ateş.
Siktir git seslen.
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu.
Uzay.
Efendim.
Güney.
Güney mi?
Uzay.
Efendim.
Uzaylı.
Ooo komik. Güzel.
Uzay.
Heh.
Cık.
Oo, bak tam parmak bastın doğru noktaya.
Parmağı koydum göte yani. Nasıl yetkili olabiliriz?
Yetkili alımlar var, onları bularak.
Yetkili alım.
Ay, evet yetkili alım. Bak sağ üstte e, kişiler var ya.
Evet abi.
Yetkili alım yazıyor oradan.
Üyelerden mi abi?
Üyeler derken.
Dört defa yerdin ha.
Geğirmedim, hıçkırık tuttu.
Afiyet olsun abi.
Şu sağ tarafta kişiler var ya, sunucunun içinde bulunan kişiler.
Hayır.
Nasıl hayır? Açın o zaman sağ üstte iki tane insan şey.
Abi ben... Ne oluyor? <laughs> Selam.
Beni tanıdın mı?
Ben tanıdım.
Ee, bir dakika bir susar mısın? Ee, Kadirhan ben şu Yağız'a fotoğrafımı attım sorduğu için arkasına da profil
Bana ne nasıl attın, yalan söyleme oğlum.
Kanka arkadaşım.
Kanka, profil yapıyorlar benim fotoğrafıma.
Ee, benlik bir şey mi var dostum?
Umut seni genişletirim.
Ne anlatıyorsun sen?
Ne oldu? <laughs> Hepimiz mutaydık.
Şimdi kim koydu profiline sana?
Bak şimdi bu şeye fotoğrafını atmış Yağız on sekize, şu siyahi profilli olana. O da onun profilini Emre koymuş.
Hı hı.
Yukarıdaki muteli Emre.
Kim profil yaptı?
Benim arkadaşlarımı kim muteledi?
Al.
Yarın.
Anladın mı?
Salaksın amına koyayım.
Yarın. Ne yapıyorsun yarın?
Alttan alttan yarram diyorsun galiba. Deniz.
Kim geldi?
Ben geldim. Ne yapıyorsun?
İyiyim, merhaba. Şu anda tam olarak sıçıyorum.
Sıçıyor musun?
Hmm.
Güzel. Ayla sen ne yapıyorsun?
Osuruyorum.
Öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar, sıçıyorlar.
Selamun aleyküm.
Ben, E, ben şu kızı kanka susturuyorum.
Yes, size katılıyorum.
İlgisini vermeyeceğim hiçbir şekilde.
Ya Konuş. Başka bir yerde götünü siktir amına kodum ne oldu?
Belli yani kanka. E, doğru söylüyorsun aynen öyle.
Oğlum bak Dürdane'ye küfür etmeyin.
Lan kes amına koyarım.
Kanka savunacaksan sen de git hemen onunla. Aşağı inin bir şeyler yapın orada.
Kanka küfür etmeyin bak. Lütfen ona küfür etmeyin.
Kanka sana da susturuyorum hemen. Bu kadar yani köle amına koyuyorum. İşte bunun yüzünden bu kızlar böyle oluyor, anladın mı?
Onun ben pokunu yerim.
Tamam ben susturdum Sercan'ı.
İkisini de sustur. Sercan'la Dürdane e, mal bir orospucu orospu çocuğun teki.
Oğlum bana mı diyorsun lan Mert piç? Döl, döl yatar.
Ee, bir dakika kanka, ben
Öldürürüm lan seni orospunun çocuğu.
Lan bu raconsal değil mi amına?
Ne haber hayatım?
İyi sen.
İyi ben de hayatımın anlamı. Ne yapıyorsun buralarda?
Ne yapayım ya? Bir şey yapmıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ya özelden birkaç tane bilgi istedi benden. Onları atacağım ona da.
Evet ya.
Sercan ben kabul etmeni istemiyorum.
O zaman Eren yani kusura yengen kabul etmiyor, ayıp olur. Dürdane var mı seni daha fazla rahatsız eden bu Discord ortamlarında?
Sıkıntı yok Sercan'cığım.
İsmi çok güzelmiş bu arada Dürdane.
Teşekkür ederim.
Abla ben buraya kadar konuşabiliyorum. Kızlarla başka da konu... Selamun aleyküm.
Aleykümselam dostum, hoş geldin.
Protein saç bakım verdi. Bunu kullan dedi saçına.
Protein saç mı? Abi protein saç nasıl oluyor? Selamun aleyküm.
O gün uzaklaş bu arada. Sevgilim geldi.
Yengen olur bu arada, ayıptır söylemesi.
Lan izlesene şunu. Alo selamünaleyküm.
Oğlum kızla konuşturmadılar ya. Ne güzel bir ortam olmuştu. Manitam olacaktı. <laughs> Ben iyice kafayı yedim. Çıldırdım bu Discord ortamlarına. Tehdit etmeye falan gerek yok. Birader videonun devamını istiyorsanız uzun bir versiyon olsun, böyle on beş yirmi dakika doya doya izleyelim diyorsanız bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Hadi ben kaçtım, daha çekirdek falan çitleyeceğim. Siktir.